Merhaba arkadaşlar. İşte biz demiştik ki kuzenimle vs atacaktık. İşte VS'yi atıyoruz. Tek iki karakter, zamanımız az olduğu için tek iki karakterle vs atabileceğiz. O karakterler de Colt ve
Piper.
Evet arkadaşlar. Şimdi ikimiz de Colt'u aldık. Başlıyoruz. Bir de arkadaşlar ben kaybedebilirim çünkü benim kuzenim çok pro. Ben ondan çok kötü oynuyorum yani. O benden çok iyi oynuyor. Çok daha iyi oynuyor o yüzden.
Öyle deme oğlum, belki kazanırsın.
Bilmiyorum ki. Yapma bari.
Colt'ta en zorlandığım şey mermi tutturmak ya.
Harbi. Kanka. Kanka be. İlk turu Ali aldı. İkinci tura geçtik. Bakalım belki ben alacağım.
Gel lan buraya. Oh helal.
<laughs> Aa, canım çok az kaldı. Ah yes be. Colt'u ben aldım arkadaşlar. Şimdi Piper'a geçelim. Tamam arkadaşlar, aksesuarlarımı da ayarladım. Kuzenim de aksesuarlarımızı ayarladık birlikte. Şimdi VS'ye geçiyoruz. Hadi geçtik VS'ye.
Evet arkadaşlar. Aga be.
Aa, pardon, yanlışlıkla dislike attım, özür dilerim. Abi
Çok toksik Ali ya.
Abi valla yanlışlıkla attım.
Kuzenim çok toksik. Sen niye bu kadar toksiksin?
Normalde atmıyorum.
Aa.
Bir tane daha atalım mı? İstiyor musun? Ya da boş ver.
Hadi bir
Boş ver kalsın.
boş ver ya, evet. Colt'u ben aldım.
Berabere bitti.
Piper'ı da kuzenim aldı. Berabere bitti. Daha fazla vs videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.